kokain için e, bu halk arasında da kullanılan sosyal sosyal içicilik veya kontrollü kontrollü maddenin işte alkolün ya da kokainin kullanımı ile ilgili böyle bir kullanım şekli var mı? Yani kontrollü kokain Olur. kullanımından bahsedebilir miyim? Bahsedemeyiz aslında Hı -hı. çok çünkü belki işte o merakla bir deniyor oluyorlar ama dediğim gibi çok hızlı bir de şarjına sebep olduğu için çok hızlı hızla bağımlılık yapıcı etkisi var ve hızla tekrarlayan kullanımlarda yoksunluk belirtileri ortaya çıkıyor ve çok güçlü bir tekrar kullanma isteği aşarmadı. Scaving dediğimiz. O istek çok güçlü oluyor kokain e, kullanımında. Dolayısıyla kişi bir şekilde tekrar madde kullanmadan duramaz hale geliyor. o Maddeyi tekrar bulmak için, temin etmek için bir takım yollara başvuruyor ve hızla bağımlılık gelişiyor aslında. Dolayısıyla çok bahsedebileceğimiz bir madde değil sosyal içicilik. Hı hı. Bu bir yanılsama gibi oluyor. Bir kontrol yanılsaması gibi oluyor bu noktada. Hani aralıklı kullanım evet ama sonuçta ıı, tekrarlayan kullanımlar gitgide bu sıklığı düşürüyor, miktarı arttırıyor ve kişi yavaş yavaş çok da fark etmeden e, yani hani o bağımlı etkisi yani yavaş yavaş değil o yavaş yavaş olduğunu sanıyor ama aslında hızla o çarkın içine girmiş oluyor.